Efendim, Galatasaray Fenerbahçe derbisi bitti. Derbiden çok, sonuçtan çok konuşulan, çünkü bir sıfır Fenerbahçe yendi. Ama e, skordan çok, en çok konuşulan konu iki kulüp başkanının birbiri hakkında söyledikleri. Özellikle işte Dursun Özbek'in e, delikanlı sen buraya gel. Ali Koç'un da saat geç oldu, işte bugün değil de sonra mı geleyim ne böyle garip iki kulüp başkanı da e, yakışmayan yorumlar. Tabii bunu herkes söyledi. İşte iki kulüp başkanına bu yakışmadı, bu yakışmadı. Bunu en çok da dün gece şöyle hızlı bir gezerken televizyon kanallarını spor medyasında gördüm. Ben de onlara şaşırdım. Çünkü bazı spor programlarında olanları görseniz, birbirlerine hitaplarını görseniz, bağırmalarını, çağırmalarını görseniz, hani bir tabir var ya, köy kahvesi, köy kahvesi bunun yanında e, Harvard e, lokali gibi falan kalır yani, kafesi gibi kalır. Kendileri öyle bir garip bir davranışlar sergiliyorlar ki bağırarak konuşmalar, bilmem üzerine yürümeler vesaire falan, sırf reyting almak uğruna. Ondan sonra kalkıp kulüp başkanı eleştiriyor. Ben de onlara güldüm. Tabii onlar yaptığı da bir tiyatro, ayrı bir konu ama şimdi efendim bu ülkede siyasetçi neyse spor adamı da o. Yani buradaki herkes gökten zembille inmiyor. Yani bu siyasetçiyi biz seçiyorsak bu kulüp başkanlarını biz seçiyoruz. Ortada garip bir tiyatro oynanıyor. Çünkü şöyle daha birkaç ay önce bir e, kulüp yöneticisi gelip bir e, hakemi sahanın ortasında, hani tırnak içerisinde ağzını kırdı mı kırdı. Ortalık ayağa kalktı mı kalktı. Son dakika bütün haber kanallarında işte olamaz, kınıyoruz vesaire. Ne oldu üç gün sonra? Unutuldu gitti. Tahliye oldu, bitti. Bu kadar basit. Son dört yılın bu ay e, şu zamana kadar son dört yılın kadın şiddeti e, konusundaki zirveye ulaştık. Kaç kişinin e, bunun gündemini alıyor? Kaç kişi bundan e, etkileniyor veya kaç kişi bunu bir yere taşıyor? Hayır. İşte toplumun her tarafında artık genlerine sardı. Bunun birçok sosyolojik nedeni var. Ben oraya şu anda girecek değilim. Ama burada heh, bu yayını yaptıktan sonra bu da e, biz gazetecilik görevimiz olarak bunu yapacağız da bir yere ulaşmayacak. Ayrı bir konu ama yapmamız gerekiyor. Hani sussak e, çare değil, söylemek zorundayız gibi. Biz böyle konuşuyoruz ama ne değişiyor? Ülkeyi yönetenler sokaktaki şiddeti körükleyenlerdir. Başta siyasiler olmak üzere. Çünkü bu halk öyle uzaydan falan gelmedi. Bu halkın az önce belirttiğim gibi birçok sosyolojik nedenden dolayı ekonomik sıkıntılar, şunlar bunlar vesaire falan zaten toplumun bir kısmı cinnet geçirecek durumda. Sokakta kornaya basıyorsunuz, adam neredeyse hani havan topuyla falan gelecek sizin üzerinize. Bu normal bir şey mi? Ondan sonra Avrupa'ya örnek veriyorlar. Çünkü adam buradan giderken, hani girmeyeceğim değil mi? Yine birkaç cümle etmek istiyorum. Adam burada giderken, trafikteyken kırk tane ekonomik derdi düşünmüyor ki. on bin lira emekli maaşı alan adam yok ki orada. Dolayısıyla siyasetçiler ve ülkeyi yönetenler bu ülkede şiddeti körükleyenlerdir. Toplumun bu kadar sosyolojik, bu kadar ekonomik, bu kadar sorunları varken siz de kalkıp orada üç beş taraftara şirin görünmek için veya başka bir şeylere e, primini yapmak için böyle konuştuğunuzda siyasetçi neyse spor adamı da odur. Her şeyi budur. Dolayısıyla ben şimdi bakıyorum bazı Kanallarda işte bu hiç olmadı. Üç gün önce bir kulüp yöneticisinin sahaya girip birini yumruklaması oldu mu? Olmadı. Her gün bu ülkede bu kadar kadına, bu kadar insana, bu kadar çocuğa, bu kadar hayvana şiddet uygulanırken bir şey oldu mu? Olmadı. Dolayısıyla bunların bir kısmı, bazı yöneticilerin bir kısmı, bazı medyanın bir kısmı sadece birer e, tiyatro oynuyorlar. Ama ne yazık ki ve ne yazık ki. Yarın bakın o kulüp yöneticisi orada olmayacak. Bundan önce olduğu gibi biraz zor ve geç olsa da bazı siyasetçiler de orada olmayacak. Çünkü bizim ülkemizde siyasetçilerin değişim mevsimi çok kolay olmadıkları için geldikleri yerde ancak ve ancak Allah e, uzun ömür versin aramızdan edebiyata ulaşınca ayrılıyorlar. O ayrı bir konu ama o siyasetçiler de oradan değiştiği zaman gidecekler. Fakat bu ülkenin genlerine, bu ülkenin insanlarına ektikleri nefret tohumu toprağa düşmüş oluyor ve büyümeye çalışıyor. Bunun vebali de hepsinin boyundadır. Yeter artık. Yeter. Ağzınızdan çıkanı kulağınızı neresi duyacaksa orası duysun.